Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün farklı bir tanıtımla birlikteyiz. Bir değişiklik olsun dedim. Bu videoda sizlere şimdi bundan sonraki videolarımı düzenleyeceğim, bilgisayarımı tanıtacağım. Macbook M1 çipli, Apple'ın yeni çıkarttığı M1 çipli laptopunu aldım. Şimdi bir kutu açılışı yapacağız. Kutuyu açtıktan sonra aklıma geldi aslında. Kutuyu açtım arkadaşlar. Ama çok sorun değil. Ben yani ileride hep böyle tanıtımlar yapmayacağım. Sadece kendim aldığım için sizlere tanıtmak istedim. Böyle gördüğünüz gibi. Bir de bu arada önceden ben aslında normal MacBook 2020 almıştım. 4 tane Thunderbolt çıkışlı. Ama burada elektronik mağazalarında iki tane büyük elektronik mağazası var. Birinde 50 gün, birinde 60 gün kutusunu falan onçak etmediğimiz sürece geri verme hakkımız var. Hiç mazeret göstermeden, bilgisayara bir zarar vermediysek, her şeyi temiz kullandıysak 60 gün içerisinde geri verme hakkım var. O yüzden ben de genelde hep aldığım şeyleri hani olur ya memnun kalmam, beğenmem diye kutusunu falan hep temiz tutarım yani. Burada gördüğünüz gibi iki kutuyu da yan yana koydum. Şu MacBook 2020 normal Intel işlemcili. Bu da M1 işlemcili MacBook yeni. Biraz daha yüksek gördüğünüz gibi kutusu biraz daha iri. Normal bilgisayarın içerisinden çıktı naylonu, garanti şartları falan yazan kitap. Bunlar böyle kutuda. Şimdi gelelim. Bu da ekranın arasından çıkıyor. Bunu bile sakladım. Bizden sonra alacak kişiye de bir iyilik yapmış oluyoruz. Outlet'ten alıyorlar. 2000 kron falan indirimli alıyorlar. Bu verilen, geri verilen bilgisayarlar yeni, yeni olarak satmıyorlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Öbüründen hiçbir fark yok. Gene böyle naylonun içerisinden çıkıyor. Şöyle. Neredeyse aynı bilgisayar zaten sadece çipi farklı diyebilirim. Kutusunda da aynı gene. Dizayn her şey aynı. Sadece kutusu biraz büyük gördüğünüz gibi. Çok takılmayalım oraya. Gene böyle bir kitap var. Ve naylonla kaplı şarj adaptörü var. Bunu da daha açmadım. Şimdi açayım. Bu kendime ait, vermeyeceğim bilgisayarın. Öbürünü şu anda kullanıyorum. Ben Mac'i ilk defa kullanacağım arkadaşlar. Biraz araştırdım. Videolarımı düzenlerken Windows'ta Movavi kullanıyordum. O da biraz beni yoruyordu. Biraz da zahmetli. Mac'i biraz araştırdım. Mac'te video düzenlemenin daha kolay olduğunu gördüm. Ve o yüzden Mac almaya karar verdim. Son iki videomu da, hatta Polestar ve Niro videomu da Mac'te düzenledim. Çok da hoşuma gitti gerçekten. Normal iMovie'de düzenledim. Çok kolay kullanımı var gerçekten. İleride Final Cut Pro'yu da almayı düşünüyorum. Burada Type-C çıkışı da Type-C adaptörün üzerinde. İki tarafı USB Type-C'li kablosu var. Böyle güzel bir sarmışlar kabloyu gördüğünüz gibi. Buralardan böyle yaptığımız zaman kartonun çıkıyor arkadaşlar. Yaklaşık bu normal Mac 2020'yi Bir aydır kullanıyorum. Şimdiden çok alıştım. Gerçekten kullanışlı. Bu kadar çabuk alışacağımı zannetmiyordum. Ama şimdiden bayağı müptelası oldum diyebilirim. Yani bayağı güzel kullanımı, kısa yolları çok güzel. Şu ayrıntıyı da size göstereyim arkadaşlar. 2020 normal Intel çipli MacBook Pro ile yeni M1 çipli MacBook Pro'nun çıkartmaları da biraz farklı. İçinde normal kitapları var. Onu göstermeye gerek yok. Yalnız çıkartması çok hoşuma gitti. Aynı kendi renginden gri. İkisinin de rengi aynı olmasına rağmen 2020 normal Intel çipli MacBook'un çıkartması da böyle beyaz. Şöyle yandan göstereyim. Bu da M1 çipli MacBook'un çıkartması. Bu aynı kendi renginden gri. Arka tarafında görebildiğim tek fark sadece 2020 Intel işlemcilerde buralarda ekstra hava girişi var. Ama yeni M1 çipli işlemci bilgisayarda hava girişi yok buralarda. Sadece iki tane burada hava çıkışı var. Bunun birisini kesin giriş olarak kullanmışlardır. Çünkü sadece bir tane işlemciyi soğutuyor artık. Sadece M1'i soğutuyor. Ama burada hem CPU hem GPU soğutuyor. Hem grafik işlemci hem normal işlemciyi soğutuyor. O yüzden buralarda da giriş o yüzden vardır bence. Arkadaşlar şu kenarlarda da biraz kesimler biraz daha böyle bombeli olmuş. Biraz daha fazla bombeli olmuş. Yani bunda da var ama burada biraz daha bombe fazla. Vidaların sayısı falan her şey aynı. Ön tarafında falan yanlarda bunun iki tane burada girişi var. Thunderbolt ve bir tane kulaklık çıkışı var. Aynı sol tarafta da iki tane gene Thunderbolt var. Yalnız yeni M1'de sağ tarafta sadece kulaklık, sol tarafta iki tane Thunderbolt var. İki tane eksik yani ama benim için sorun değil. Böyle açtığım zaman da tabii ki ben önceden açtım. Size göstermek için içerisinden böyle bir kağıt çıkıyor. Dayanamadım. Alır almaz açtım. Sonradan video çekmek aklıma geldi. Şöyle tuş takımında da bir farklılık gördüm arkadaşlar. Onu da sizlere göstereyim dedim. Tuşların bastığımız zaman derinliği biraz daha yeni de artmış. Bunlar daha böyle bayağı 1 milimetre kadar bunlara daha derin basılabiliyor. Şunun kullanımını çok sevmiştim. Bunu daha kullanmadım. Yeni aldım. Ama bu da güzel görünüyor. Çok farklı görünmüyor. O yüzden şu alüminyumu biraz daha çukurun içine almışlar. O yüzden o az bir şey kalınlık. Bence tuş takımında değişiklik yaptıkları için buradaki az bir şey kalınlık. Burada fark ediyor musunuz bilmem ama işte alüminyumu tam tuşlar sıfır gelecek derecede ayarlıyorlar. O yüzden burada biraz daha tuş takımı çukurun içinde yüksek olduğu için. İşte gördüğünüz gibi farklılık bir de Touch Bar'da var. Touch Bar'da Escape tuşunu herkes şikayet etmiş. İnternetten gördüğüm kadarıyla ben Mac kullanmıyordum ama sonradan öğrendim. Escape tuşunun tabi böyle normal tuş olması iyi. Burada dokunmatikti. 2020 Mac'te bile dokunmatikti. Buna çok kişi şikayet ettiği için bunu burada hemen dinlemişler ve normal tuş haline getirmişler. Buradan başlıyor Touch Bar ve buraya kadar gidiyor. Burada da parmak izi okuyucusunu ve açma kapama düğmesi ayırmışlar burada gördüğünüz gibi. Şurada birleşik, burada ayırmışlar. Bir fark onu gördüm ama pad'de falan hiçbir değişiklik yok. Şu iki tane Fn tuşunda da bir sadece burada bir ekstra bir dünya arması var. Onda ne olduğuna bakarım sonra. Yeniden başlat yapacağım. Bakalım ne olacak. İkisinde de Enter'a basıyorum ve bakalım hangisi daha hızlı başlayacak. Göreceğiz.
M1 çipinin tabi daha iyi başlaması lazım. Daha hızlı başlaması lazım. Yalnız bunda bir şey fark ettim. Bu her şeyi başlattıktan sonra şifre soruyor. Bu önce şifre soruyor. Böyle geldi mesela ikisi de. Şimdi tekrar burada şifrelerimizi gireceğiz. Şifreleri yazdım. Şimdi ikisinde de tekrar Enter'e basacağım. Farkı tekrar göreceğiz. Gördüğünüz gibi bu önceden bütün yüklemeleri yaptığı için direkt ekran geldi, kullanabilirim şu anda. Ama burada yüklemeleri şifre yazdıktan sonra yapıyor. Biraz daha çalışma sistemi farklı. Gördüğünüz gibi ne kadar geç geliyor. Ekranları bir kapatayım. Böyle. Şu anda uyku moduna geçti ikisi de. Şuradan da yükseklik farkını sizlere bir de böyle göstereyim. Görebiliyorsunuz zannedersem. Şimdi iki ekranı da aynı anda bir açalım. Gördüğünüz gibi bu biraz daha geç geliyor. Apple'ın Türkçe sitesinden M1 çipin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Burada ekran kaydını başlattım. Burada da gördüğümüz gibi güzel bir M1 için güzel bir ikon yapmışlar buraya. Bir de ilk çip olduğu için bir simgesiyle birle kodlamışlar. Küçük bir çip, kocaman bir adım. Tüm sistem tek çipte. Neredeyse bir bilgisayarı çipin içerisine sığdırmışlar. Normalde ekran kartı ayrı olur, işte işlemci ayrı olur, RAM'ler ayrı olur. Dizüstü bilgisayarlarda lehimli de olsa gene bir ayrı bir yerde olur yani. Ama bu hepsi işlemci tek bir çipin içerisine yerleştirmişler. Burada da diyor işte tüm sistem tek çipte diye. Bir de nanometrik ölçüleri düşürmüşler. Benim bildiğim sadece şu anda Apple'da 5 nanometre kullanılıyor. Samsung'un mobil telefonlarında falan 7 nanometre kullanılıyor. Hatta normal bilgisayarlarda AMD'de 7 nanometreye kadar indi ama Intel daha 14 nanometre kullanıyor. Sadece Apple'ın telefonlarında 5 nanometre var. A14 çip de 5 nanometre. Bu da 5 nanometre. Bu arada ARM teknolojisi mobil cihazlar için üretilen prosesörlerde, yani işlemcilerde kullanılıyor. Bu da aslında bir mobil tabanlı işlemci. Bu ileri teknolojiyle üretilen ilk kişisel bilgisayar çipiymiş. 16 milyar transistör kullanılıyormuş. Transistör de evlerimizde kullandığımız elektrik anahtarları gibi aç kapa aç kapa 01 01 şeklinde çalışıyor. Sıfırlar ve birler. Yani 16 milyar tane elektrik anahtarı var bu küçücük çipin içerisinde. Öyle düşünebiliriz basitçe. Birleşik bellek kullanıyor. Yani 8 GB bellek var benim bu aldığım bilgisayarda. 16 GB da alınabiliyor. 8 GB belleğe hem grafik işlemci hem merkezi işlemci kullanabiliyor. Aralarında bölüşüyorlar. İşte burada da çizimini yapmış. 3.9 kata kadar daha hızlı video işleme yapabiliyormuş. 7.1 kata kadar da daha hızlı görüntü işleme yapabiliyormuş. O da güzel. Çok güçlü CPU performansı sunuyor. Çok az güç kullanıyor diyor. İşte en büyük fark, en hoşuma giden fark da o oldu. Hızlı olmasına rağmen neredeyse iki katına çıkartmışlar pil ömrünü. O da çok güzel. İşte enerji kazanmışlar her şey bir yerde olduğu için. 8 çekirdekli CPU'da, yani merkezi işlem birimi, 4 tanesi hız için, 4 tanesi de ağır işler için. Yani hızlı işlemlerde 4 tanesini hızlı bir şekilde yapmak için kullanıyor.
Daha ağır işlemlerde 8'ini birden kullanıyor. 4 tanesi de tabi daha ağır işleri kullanmak için tasarlanmış. 3,5 kata kadar bu da performans arttırma olmuş gene de. 4 adet yüksek performans çekirdeği, 4 adet yüksek verimlilik çekirdeği burada da yazıyor işte. İşte tam benim en sevdiğim yere geldik. Burada da CPU performansı ve güç. Şuraya geldiğinde burada 10 watt baz almışlar. 10 watt yaktığında bayağı verdiği performans onunla karşılaştıracak olursak, M1 ile karşılaştıracak olursak %25 işte daha fazlaymış. Burada da görüyoruz. M1'i 10 watt yaktığında buralarda geziyor. Bu buralarda geziyor. 2 kata kadar CPU performansı diyor burada da gene işte. 2 kat daha hızlı CPU performansı. Watt başına CPU performansı çok fazla artmamış 2012'den beri burada gördüğümüz kadarıyla bu grafikte, ama M1 çiple burada bayağı bir artma, bayağı bir kafasını yukarıya doğru kaldırmış. 3 kata watt başına 3 kat daha yüksek CPU performansı diyor. Bir kişisel bilgisayardaki en hızlı entegre grafik teknolojilerini kullanmışlar filan. 8 çekirdekli GPU var. 8 adede kadar çekirdeğe sahip GPU 25.000 adede kadar iş parçası üzerinde eş zamanlı çalışabiliyormuş. Yani grafik işleme, işte bizim videoları falan düzenleme. O yüzden burada daha hızlı olacak. Burada gene grafik işlemcinin performansı ve güç ne kadar farklı. Gene iki kata kadar %33. Bu normal işlemciden daha da verimli burada gördüğüm kadarıyla. Orada %25'ti, burada %33. Yeni nesil yapay öğrenme, yapay zekalı aplikasyonlar kullandığımızda bu çok işe yarar. Mesela burada Final Cut Pro'da falan ya da fotoğraf düzenleme programlarında makine program daha hızlı öğrenebiliyor bu işlemci sayesinde. Bu da 16 çekirdekli 11 trilyon işlemi aynı anda gerçekleştirebiliyormuş. 15 kata kadar daha hızlı yapay öğrenme performansı varmış. Bu da gerçekten güzel, iddialı. Saniyede 11 trilyona kadar işlem yapıyor diyor. Performansı şaka değil, pil ömrü inanılır gibi değil. En sevdiğim de pil ömrü. Bilgisayar yanımıza aldığımız zaman her zaman böyle masada, evde değil. Dışarıda da kullandığımız zaman iki katı pil ömrü almak bu makineden benim en çok hoşuma giden şey oldu. Bir de aynı zamanda hızlı olmasına rağmen iki kat pil ömrü gerçekten güzel. Burada da görüyoruz. 13 inç MacBook Pro 17 saat internette gezinme, 20 saat kadar film izleme, yani internete bağlı olmadan. Air'da 15 saat, 18 saat burada değişiyor. Evet, burada da en ince detayına kadar M1 için tasarlanan bir işletim sistemi diyor. Mac Big Sur'le geldi bu yeni işletim sistemi de. İşte bu işletim sisteminde de bazı farklılıklar var. Bunları diğer tanıtan arkadaşlardan bakarsınız arkadaşlar. Olağanüstü hızlı performans. Mac'ın her zamankinden daha fazla uygulama sunuyor. Ha bir de şu var. Bu mobil tabanlı bir işlemci olduğu için artık Apple buna şu anda ben girip bulamadım ama mesela Tesla'nın aplikasyonunu indiremedim. Ama mobil yani iPad ve iPhone'daki uygulamaları da çalıştırabilecekmiş. O da çok güzel. Çünkü onlar için yazılan çok güzel uygulamalar var. İkisi aynı değil. Mobil tabanlı olmadığı için önceden bunun için ayrı uygulamalar yazılıyordu. Şimdi onları da çalıştırabilecek. Karışık ikisini de çalıştırabilecek yani. Bu arada aklıma gelmişken Rosetta 2 işte o da burada geldi. Rosetta 1 ilk Apple kendi işlemcisinden Intel'in işlemcilerine geçtiğinde Rosetta 1'i kullanmış, böyle arkada bir program. İşte bu işlemcinin diline çeviriyor. Bu işlemcinin diline çevirmesi için bu programa ihtiyaç duyuyor. Rosetta 2'de şimdi de tekrar Intel için yazılmış bütün programları kullandığımızda bu bilgisayarda gene bu M1 işlemcinin diline çevirecek, onu anlamasını sağlayacak. İşte burada Rosetta 2 arkada çeviri yapmasına rağmen gene de performansta kayıp olmuyormuş. Hatta biraz daha üzerine çıkıyormuş. Tabi onların iddiası, yani bunu internetten bakarız. Test eden arkadaşlar test eder. Karşılaştırmaya da girecek olursak burada en solda MacBook Air var. M1 çipli. Ortada MacBook Air, MacBook Pro 13 M1 çipli. Bu benim bilgisayar. Şu aldığım bilgisayar şu anda. Bir de 16 inç. 16 inç'i yanlış seçmişiz. Bir de 4 girişli normal bu verecek olduğum bilgisayarın şeyini seçtim. Türkiye'de fiyatları Air 10.999 lira. M1 çipli Air 10.999 lira. Aynısının Pro'su yani M1 çipli Pro 14.299 lira ve 2020 Intel çipli bilgisayarın fiyatı da 19.000 lira. Biraz daha pahalı başlangıç fiyatı. Biz 4 girişliyi seçtik. O da bayağı pahalıymış. Farklara gelecek olursak işte sadece işlemci farkı var. İşlemci farkını söyledik. Burada 16 GB'dan fazla alınamıyor. Burada 32 GB'a kadar RAM seçilebiliyor. 2 TB'a kadar M1 çipli bilgisayarlarda hafıza alınabiliyor ama burada 4 TB'a kadar alınabiliyor. Pil süresi işte burada çok farklı. Air bile 18 saat, Pro 20 saat. Normal 2020 Intel çipli 10 saat sadece pil ömrüne sahip. İşte Touch Bar ikisinde de var. Sadece Air'da Touch Bar var. Touch ID var ama Touch Bar yok. Bilgi işlem gene aynı çiplerin özellikleri. Onları direkt geçelim. Bu arada SSD içerisindeki SSD hard diskte iki kata kadar hızlı, daha hızlı okuma ve yazma şeyine sahip. Ekranlarda hiçbir değişiklik yok. Yalnız size yüksekliği de gösterdim. Burada yükseklikleri fark ettim. Hiçbir farklı yazmamışlar. M1 ile 2020 Intel işlemcili bilgisayarın şeyleri ikisinin de aynı, Mac'lerin ölçüleri ikisi de aynı. Aslında bu yanlış. Kiloları belki aynı olabilir ama yeni M1'li çipli 1-2 mm daha yüksek. Sadece o fark var. Ama buraya yazmamışlar. Yazma gereği duymamışlar. Kameralar da aynı. Ses sisteminde bu yeni M1 çiplilerde stüdyo ses sistemi var. Yani ses sistemi derken mikrofonu stüdyo kalitesinde kayıt yapabiliyormuş. O da benim için çok güzel. Bazı böyle bilgisayardan direkt çekim yaptığım zamanlar direkt bilgisayardan çekebilirim. Stüdyo kalitesinde yapıyorum madem. Klavyesinde işte dediğim gibi Touch Bar'da biraz değişiklik var. ESC tuşu normal tuş, dokunmatik değil. Bir de Wi-Fi 6 var arkadaşlar. Kablosuz bağlantıda en son teknoloji yani AX 812 802.11 AX. Normalde AC vardı. Şimdi en son teknolojiye geçmişler. Bu da çok güzel olmuş. Daha hızlı internet bağlantısı, kablosuz internet bağlantısı yapılabilir. Bluetooth'ta bir değişiklik yok gördüğünüz gibi. İşte bir değişiklik daha var burada. Thunderbolt 2 çıkışlı bu yeni M1'de ama öbüründe 4 tane, iki sağda iki solda vardı. Yalnız onlarda Thunderbolt 3 var. Bu yenilerde Thunderbolt 4'e geçmişler. Daha hızlı bağlanabiliyor yani. Thunderbolt USB 4 aynı anda USB 4 yani USB 3'müş onlarda. Artık burada USB 4 hem Thunderbolt hem USB 4 desteği varmış yani yenilerde. İşte 61 watt adaptörü var. Yani ikisinde de aynı, onda bir de değişiklik olmamış. Air'de de 30 watt adaptör var. Norveç fiyatlarını da size şuradan göstereyim. Norveç fiyatları da böyle gördüğünüz gibi. Bu sol tarafa normal MacBook'u seçmişsin. 24.000 krondan başlıyor. Ortada M1'li MacBook Pro var. Ya sol tarafta normal Intel işlemcili MacBook Pro Norveç'te 24.000 kron, 24.999, M1'li 16.490 ve Air M1'li Air'de 12.790 kron. Burada da böyle arkadaşlar. Şimdi ikisinde de SSD hard diskin hız testini yapacağım. Şöyle basalım. İkisi de bu arada pille çalışıyor. Sağ taraftaki M1 işlemcili, sol taraftaki Intel işlemcili. Gördüğünüz gibi bu biraz daha hızlı ama iki kata kadar diyemeyiz. 2800 MB saniye, 2860, 2500, 1855, 2300. Hızlı ama iki kat değil. Şimdi de iMovie'de ayarladım. Polestar videomun ikisi de saniyeleri her şey aynı. 21 dakika 34 saniye ikisi de. Ve çıktılarını alacağım. Bakalım hangisi daha hızlı yapacak. Bir de fanları da göreceğiz. Bastık arkadaşlar. Şu anda başladı. Şu yukarıdan böyle görüyoruz. Burada Mac'te. Şuna da basayım. O 6 dakika dedi. Bu 3 dakika dedi. Bakalım görelim. 5 dakika. İkisinde de şarj takılı değil. Hatta şunu da sökeyim şuradan. Burada 2 dakika yazıyor. Burada 5 dakika yazıyor. Şu anda fanlarda bir ses yok. Yukarıdan gördüğünüz gibi bu yarısı doldu. Burası daha çeyrek doldu. Burada fanlar çalışmaya başladı Intel işlemcide. Bu tarafta hiçbir şey yok. Buz gibi duruyor bilgisayar. Bir dakika sonra burası bitirecek. Burada duyuyor musunuz bilmiyorum ama fanlar son sürat çalışmaya başladı. Sağ tarafta daha hiçbir şey yok. Burası yarıladı. Burası bitirmek üzere. Son %5 falan kaldı burada yukarıda şeyden görüyoruz. Hatta 9 saniye, 8 saniye, 7 saniye gördüğünüz gibi bu kadar hızlı yani. Şu anda burada bitti. Gördüğünüz gibi burada daha 3 dakika var. Bakalım daha ne kadar sürecek. Burada fanlarda falan hiç çalışma olmadı. Ama sol taraf bayağı hararetlendi. Şimdi videoya da yazarım ne kadar sürdü ikisi de. Videonun saniyesinden bilirim. Şimdi bitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı bir fark oldu. Orayı hızlandırır size yazarım. Yaklaşık 3 dakika fazla uğraştı bu bilgisayar. Yani M1 işlemci bayağı iyi iş çıkarıyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi MacBook yeni çiple geldiği için ve ben de Videolarımı bundan sonra bununla düzenleyeceğim için bir tanıtayım dedim. Türkiye'de de tanıtımını bulamadım. Daha Türkiye'de gelmemiş bu bilgisayar. Buraya biraz çabuk geldi. Türkiye'de herhalde daha ısmarlayanlar var ama alamamışlar. Ellerine geçmemiş yani. Onlara da bir ön bilgi olmuş olur isteyenlere. Ben de belki biraz farklı insanlara da ulaşırım diye düşündüm. Aynı zamanda kamerayı da aldım. Bundan sonra biraz daha kaliteli videolar çekeceğimi düşünüyorum. Siz de ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Böyle arkadaşlar, tekrar görüşene dek diğer videolarımda ve sonraki videolarımda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu arada son iki videomu bu bilgisayarda düzenledim ve şimdi Mercedes'in EQS'sini düzenlemekteyim. Haftaya da inşallah onu yayınlayacağım. Mercedes EQS'yi de bayağı ayrıntılı bir şekilde çektim. Hatta video biraz uzun olacak gibi. Böyle arkadaşlar, tekrar görüşene dek hoşça kalın.